Selam arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Roblox Brookhaven'da köle olacağız arkadaşlar. Köle olup insanların evinde çalışacağım. E, bilmiyorum ne yapsam etsem yani. <laughs> Köle olacağım işte, başka bir şey yapmayacağım. Brookhaven'da Türk var herhalde, bakayım şöyle, evet birazcık Türk var. Türk yoksa da server değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama bence Türkler var diye düşünüyorum. Bu arada Pınar abla neyden oynuyorsun e, diyorsanız. Arkadaşlar klavyeden oynuyorum. Tablete klavyeyi bağlayıp oynuyorum. Daha güzel oluyor. Artık e, bu klavyeden sizlere video atmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi biz e, şey yapalım. E, gidelim. Köle falan olacağım. İlk önce köle gibi mi giyinsek arkadaşlar? Bence öncelikle bir köle gibi giyinelim hemen. Git. Evet, gidiyor. Şimdi köle buradan mı geliyordu? Evet, köle kıyafeti buradan geliyordu. Ve köle köle videosu hiç çekmedim. Bir kerecik sizler için çekmek istedim arkadaşlar. Bu video yirmi like gelirse ikinci bölümünü çekebilirim. Şimdi ben e, giyiyorum. Ben gence güzel oldum. Şimdi biraz bence saçımı değiştireyim mi? Hayır ya, saçım güzel bence. Arkadaşlar yeni avatar e, avatar şey avatar ay, avatar şeyleri veriyorum videosu isterseniz. E, avatar e, şeyleri verebilirim sizlere. O zaman sizlere avatar şeyleri verdiğimde belki bu avatarın şeylerini de verebilirim. Kodlarını falan. Kendi avatarım bu benim arkadaşlar. Hiç kimseden almadım. Kendi avatarımı kendim yaptım. Bunun kodlarını verebilirim yapamıyorsanız. Neyse şuradan şeyimizi alalım. Tamam, aldım. Şimdi şimdi ne yazayım? Köle olunur. Nokta. Giyim, evet, mik oldu arkadaşlar. Mik oldu. Şimdi gidelim. Başkalarının evine bir köle olalım arkadaşlar. Şimdi Türk evler varsa bir bakayım hemen, araştırayım. Hmm. Bunlar Türk mü? Bir bakayım. Köle olunur, köle olunur, köle olunur. Köle. Köleniz olabilirim. Ablacığım kölen olabilirim. Köle. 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 Ablacığım sen kimsin ya? Abla kölen olayım mı? Sen bilirsin, olmayacak köle. Arkadaşlar oyunda herhalde şey kalmamış. Türk kalmamış. Ben bir server değiştirip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir tane kız var. E, Gloria diye. O kız oğlum ol oğlum ol falan diyor. Bir ona bakayım arkadaşlar. Onun şey olabilirim. Bir şöyle diyeyim mesela. Birisine katılmış ama neyse.
Ne yazacak Burak? Kö. No, nerede? Vay. Köle olmuş. Okey, yazdık arkadaşlar. Şimdi bir dönelim, bir gidelim. Şimdi hmm. Şimdi kimin kölesi olan ben? Şimdi bir dakika bakalım Türk var mıymış? Amel. Ameli. Arkadaşlar Türk kalmamış ya. Ladybug var. Aa, Ran diye bir kızı gördüm. Hemen onun yanına gitmem lazım. Arkadaşlar şimdi ben ona kötü davranacağım. <laughs> Yani bu videoda öyle diye düşünüyorum. Aa, birisini buldum. Köle olunur. E köle olunur. Kölen olabilir miyim? Kölen olabilir miyim? Söyledim arkadaşlar. Pınar efendim sen kimsin ya bu arada? Benim tamam. Olur diyor. Ev alayım size. Olur dedi. Şimdi şunu bırakalım artık. Birisinin artık kölesiyiz yani. Hanımefendi ben sizi bir motora biniyorum. Motorla giderim. Binin. Binin. Hanımefendi binin de. Tamam durdum he. He. Lan. Sen Pınar mısın diyor. Evet dedim. Boş ver Pınar Mınar kardeşim ya. Ben artık Selim. <laughs> Bak o duydurdum bu arada. O zaman No yirmiye gidelim. Tamamdır, No yirmiye gidelim. Arkadaşlar arkadaşımız No yirmiye gitmemizi istedi. Gidelim. Koş gidelim. Um, o zaman No yirmiye gidelim. De sen evin burada mı? Aa evet arkadaşlar herhalde evi buradaymış kızın. Aa çarpıyordum az kalsın. Arkadaşlar ay düştüm. Arkadaşlar kafam karıştı. No yirmi üç falan dedi sandım. Burası mı lan? Arkadaşlar No yirmiyi unuttum.
Ha, evi burasıymış arkadaşlar. Evi burasıymış. Tamam, bir dakika, arabayı silaki, tamam. Hmm, adını Rüya yapmış ya da Esila'ymış. Evet, girebilir miyiz? Girebilir miyiz, yardımcıyım ben. Teşekkürler. Ay ne güzelmiş. Maşallah maşallah, nazar değmez inşallah. Neyse. Yemek mi yapam? Ne yapam? Ne yapam arkadaşlar? Biraz evi temizleyelim ya. Oh, mis gibi olsun. Şu annesi işe gitsin de ben annesi dedim ki siz işe gidin. Şu Ecrin miymiş kimmiş, tüter miymiş kimmiş, onu hemen öldüreyim. Onu vurayım, pataklayayım. Neyse. Hmm. Efendi gidin ya, ben Pınar Mınar değilim ya. Allah Allah. Daha bir de yaşını yirmi bir yapmış. Tövbe estağfurullah. Hanımefendi gerçekten sizin yaşınız yirmi bir mi? Bana mı öyle geliyor neyse. Yemek yapayım mı diyeyim? Bir dakika. Yemek yapayım mı? Yemek yapayım mı? Şunu bırakayım da kadıncağızın. Hanımefendi yemek yapabilir miyim acaba? Yap tamamdır. Ay oturdum. Ay pardon hanımefendi. Pardon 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 pardon. Çok pardonlar pardonlar. Bir dakika arkadaşlar, oda arkadaşı yapayım. Oda ark. Açamıyorum çünkü buraya oda ark verir misiniz? Ay yüzüm iğrenç. İğrenç, şunu kaldırayım. Hadi hanımefendi. İyi. İyi. Tamamdır. Şimdi gidelim. Şu güzelliğin bıyığıma pısıma bakın. Ay neyse, ben yemek yapacaktım. Hmm, şimdi acaba ne alsam? Ay burada yemek. Arkadaşlar susun susun, hazır yemek alacağım. Aa, ne oluyor? Değilim arkadaşlar. Hazır yemek yapayım. Yardım ister misin diyor. Yok. Neyse yazmadım. Hanımefendi yemeğiniz hazırdır. Yemeğinizi ben hemen vereyim. Alın artık doya doya yersiniz. Hazır. Afiyet olsun. Hazır. Allah Allah. Yemek yaptım.
Yemek yaptım Allah Allah. Neyse arkadaşlar, onlar yukarı çıktılar. Bu arada e, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen ya, arkadaşlar ki köle oluyorum ya. Hiç Pınar ablanız köle olur mu sizin? <laughs> Yukarı çıkalım arkadaşlar. Şunlar ne yapıyormuş? Gizli gizli dinleyelim şunları ya. Allah Allah ya. İş, odam nerede diyeceğim. Bir dakika, ne oluyor? Nerede diyeyim odam? Kardeşim odam nerede benim? Odamı istiyorum. Teşekkürler teşekkürler. Ay kendi odamı kendime aldım. Teşekkürler teşekkürler. Ha ben çıkın odamdan ya. Odamı biraz süsleyeceğim ya. Böyle bir şey olur mu? Teşekkür ederim, çıkın. Ay teşekkür ettim vallahi, çıkarttım odamdan. Bu nasıl bir hizmetçi ya Hulis. Arkadaşlar kadının sesi çıkmıyor. Ama biraz şuraları temizleyelim. Kadına bak sen. Bunlar zengin var ya. Ben bunların en sonunda bir paralarını çalmaz mıyım? Çalmaz mıyım? Tabii ki de çalarım ya. Böyle şey. Bak şimdi Allah'ım ya Rabbim, bu ecrini tüketelim yine. Yapıyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz hanımefendi? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hazırladım. Yeseni. Lan. Yesenize ya. Eee yine sansür oldu. Sansür ben seni şimdi. Neyse. Evet. Hanımefendi yemek yaptım. Çocuğunuzu da çağırın. Çocuğunuz ne ara büyümüş. Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Oy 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 oy. İyi iyi sıçmışlar buraya ya. Hanımefendi. Üf, iğrenç sıçmışsınız. Ben sizi şimdi bir şey ne yapayım yani. O hanımefendi o bu kadar olmaz ya. Sıçmayın sıçmayın ya. Sıçmayın diyor. Neyse ben şimdi bir yere gideceğim diyeceğim arkadaşlar.
Bakın şimdi. Ben markete gidiyorum. Yoğurt alacağım. Gidiyorum. Yoğurt alacağım. Ben markete gidiyorum. Yoğurt alacağım. <laughs> Arkadaşlar Susu kandırdık. Tövbe estağfurullah, evden biri vardı. Neyse. Kapıyı açın Suzan bana. Hadi gidelim. Kandırdık arkadaşlar, sizin kandırdık. Kandırdık kandırdık. Şimdi arkadaşlar şöyle küçük küçük yavaş yavaş evlerine gidip kasalarını patlatalım mı? Patlatalım. Tabii de patlatalım ya. Şimdi arkadaşlar bu bölümün devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız lazım. Bu bölümün devamını kaç like de atıyorum? yirmi like de atıyorum. Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Mucuk mucuk. Bye bye.